Küçük N harfi nasıl çizilir? Küçük N harfi bir iki harekette, yani elimizi kaldırmadan bir hamlede böyle kılavuz çizgi aralıklarının alt aralığına bu şekilde yazılır. N, yani N diye okunur. N harfi N sesinin sembolüdür. Nane, nine, nal gibi kelimeler N sesiyle başlar. Kan, din, iman, Kur'an gibi kelimeler ise N sesi ile biter. Bir de içinde N sesi geçen kelimeler vardır. Anne, nine gibi kelimelerin de içinde N sesi vardır. N sesinin sembolü olan küçük N harfi bu şekilde yazılır. N diye okunur. Siz de videoyu izleyerek N harfini bol bol defterinize yazın, elinizi alıştırın. N sesini yazmayı öğrenin.